Hadi içeri girelim. Hava soğudu. Bak burada uyukluyorsun sen de.
Yok. Uyuklamıyorum.
Selin nasıl uyuklamıyorsun ya? Nefes alışverişinden anlıyorum ben uyuduğunu. Hadi.
Nasıl ya? Nereden anladın? Anlamadım.
Birkaç kez seni uyurken izlemiş olabilirim. Ama birkaç kez.
<gasps> Ay çok korkunç. Aşk olsun Demir.
Hayır ne var bunda? Ayrıca ya sen beni uyurken gelip hiç izlemedin mi yani?
İzlemedim tabii. Ne? İzlemedim.
Benim kalbim de acıyordu Selin.
Ay Demir sen duydun mu o gece ya? Uyu. Ay vicdansız. Ben orada çırpınırken sen öylece yattın hiçbir şey demedin öyle mi?
Allah kusura bakma. Ama o sırada tek yapabileceğim şey oydu.
İyi. Tamam neyse. Nasıl uyuyorum peki? Annem hep çok deli yatıyorsun der.
Yani işte ağzın falan da açık kalınca tabii biraz tuhaf görünüyordun ya.
Ben ağzım açık uyumam bir kere.
Şaka yapıyorum. O kadar güzel uyuyordun ki. Gerçekten o sabah seni bırakıp gitmek çok zor olmuştu.
Paris'e gittiğin sabah. Tamam. Yarın sabah da çok erken çıkacaksın değil mi? Gideceğin yer çok uzak.
Evet, maalesef. Sabah 5 gibi çıksam ancak 8'de orada olurum.
Hayatımda yaşadığım en kötü sabahtı herhalde. Şimdi yine seni sabaha karşı evden çıkarken izleyeceğim.
Hayda. Ya Selin öğlen şirkete döneceğim. Ne alakası var şimdi o yolculukla bu toplantının? Gerçi onun da hiçbir anlamı yoktu ama. Boşu boşuna kendine travma yarattın orada.
Yaratmadım. Aman tamam neyse. Hava da soğudu zaten. Ben gidip yatağıma yatacağım.
Seni o sabah bırakıp gitmek, iki günlüğüne bile olsa, hayatımda yaptığım en zor şeydi. Bundan sonra senden bir gün bile ayrı kalmaya hiç niyetim yok. Tamam mı? Oldu mu?
Benim uyumam lazım. Yarın seni giderken görmek istemiyorum. Bu evden sabah alacasında çantasıyla çıkan bir Demir Erendil daha görmek istemiyorum bir süre. İyi geceler Demir.
İyi geceler sevgilim.
Oo, iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.